Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben tam tamına iki kişi çıkarttım. El Primo sandığından çıktı arkadaşlar. Bir ne çıktı? O kutu nereden geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben 3000 kupaya çattım. Nereden geldi? Şu geldi arkadaşlar. Sonra bu gelecek bana. Şu yani. Arkadaşlar, bu videoya like atar mısınız? Atarsınız arkadaşlar. Like'lara abanmayı unutmayın. Tamam. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Niye bunları alıyorum arkadaşlar? Ben hepsini 15 yapacağım bugün sizlerle. Arkadaşlar, bir videoya, bu tam video 15 like'lara abanmayı unutmuyorum. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bak bana o gelecek. Arkadaşlar, oyuna yeni karakter eklendi biliyorsunuzdur. 350 taş arkadaşlar. Siz like atın. Tam tamına 300 taş yiyeceğim arkadaşlar. Taş yığıp bitirince onun videosunu çekeceğim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar, bana niye bıraktın hepsini? Arkadaşlar, beni sıkıştırdılar bunlar. Bunlar beni sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar bunlar beni. Evet. Arkadaşlar, üçüncü yere girdik. 2 minus kupa çok iyi. Arkadaşlar, tek oynayınca 7 kaç veriyor adam, 6 veriyor arkadaşlar. Tek oynayacağım. Arkadaşlar, kötü oynuyor ya. Oynayabilmiyorlar arkadaşlar oyunda. Değil mi? Yorum kısmına yazma. Olsun. Ben o kadar canla neler yaptım. Onlar yapamıyorum arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Kupamız gitti. Arkadaşlar, like atmasın. Like at. Tamam mı? Arkadaşlar, like atsanız beni çok sevindirirsiniz. <laughs> Ya dostum. Dost. Dost yani karaktersiz. Ben de mi? <laughs> Öyle yap. Çıtırım çıktım arkadaşlar. Crazy yorum kısmına yazmayı unutmayın. Dinamik var sanırım, çok kötü oldu bu işimiz.
Bu olacak. Bu ıskalamaz arkadaşlar. Iskalasa kötü olur. 13. 13 yükü var. Arkadaşlarımız çok kötü oldu bu. Oh, arkadaşlar çok kötü oldu. Bende de bu var. Birinci yere çatıyoruz arkadaşlar. 8 kupa iyidir. Ben bununla oynayan değilim. Hani şununla oynayacağım. Arkadaşlar şimdilik şundan oynayalım. Arkadaşlar like atın, tamam mı? Arkadaşlar yeni bölümleri gelmesi için bu videoya tam tamına 15 like. Arkadaşlar like'lara abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımın adı Emil Pro GG. Minecraft çekmem için bu videoya tam tamına 16 like. Daha abicim Minecraft diyor musun? Yazın. Ben de çekerim sizin için arkadaşlar. Ben sizin için bir tane mod ayarladım. Arkadaşlar çok iyi mod yani istediğiniz işte şimdi minisi çalarız. Arkadaşlar yeniliyoruz. Yenil. Ya şimdi sen bunu öldüreceksin hocam mı? Yani sen bana tek mi atacaksın? Arkadaşlar bu kaçım. Arkadaşlar kaçabilmedim ama ikinci yani altı kubok iyidir bana. Arkadaşlar tahmin edebiliyorum. 1 2 yani çok kalıcı. Arkadaşlar hepsini 15 yapacağım sizin dediğiniz gibi. Değil mi? Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ben bundan değişeceğim. Şimdi 2 kubok yeterli. Yani 3'ünden birimiz olmamız. Arkadaşlar mermi olmuyor. Arkadaşlar like bugün yeni bölümlere gelmesi için. Bu böyle atıyor arkadaşlar. Ben bunu takip ediyorum. Yok, bu değil mi? Ne? Gelip şu bu roket ya. Bak seni gördüm. Sen orada sıkıştın. Nereye çıkacaksın? Ve orada bak. Bağlandım. Beni mi oynayacağım? Beni mi vuracağım? Tahmin ettim.
Beni sıkıştırdılar. Şimdi of, çok kötü arkadaşlar. Şimdi çıktım ben. Dynamike diye buraya bıraktın. Dynamike'sın sen. Sen sıkıştın yani orada. Ne yapacaksın? Shelly bana gelme. Shelly'sin. Oyununu kırdın. Dynamike. Akıllı sanardım seni. Dynamike. Gel. Arkadaşlar Shelly bir vuruş. Arkadaşlar savaşına. Aa, bana yok ya. Arkadaşlar iki kupa kaldık yani. Bir kupa da iyidir. İki kupa da iyidir. Üç kupa kaldık arkadaşlar. Bundan da kurtuluyoruz arkadaşlar. İyi arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Bakın. 2400. Şimdi ne oynuyoruz arkadaşlar? Ne oynuyoruz? Poco, Poco, Poco. Poco iyi arkadaşlar. Poco. <laughs> Arkadaşlar bu videoda tam tamına kaç adam sana yükselttik saymadım. O bir şunla yapacağım arkadaşlar. Müziği severim ben zaten. 700 oluyor Poco. 700 mü her yere? Her yere 700. 700'den artık verilmiyor mu Poco? Poco'muzu güçlendirelim arkadaşlar. 10. level iyidir yani. Poco. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da çıktı. Ben biraz daha uzağım. Bu şeyden uzak şeriden. Sen niye girdin oraya? Senin canın yok. Zaten benim bir 2000 canım gider ya. Tam tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ona çıkacaksın. Şimdi onu kırmaya gideceğim sen. Baldi öl, Baldi öl, öl Baldi öl, öl. Öldü, Baldi öldü. Arkadaşlar Baldi öldü. Çok iyi. Yükümüz var. 7 yük. 2 kişi kaldı. Birinci olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atın, tamam mı?
Gel şimdi benim canım doldu yani. Ne yapacağım? Arkadaşlar birinci oldu. İyi yani 8 kupa. Poco'yla iyi arkadaşlar. Bir de Poco'muz güçlü olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben Poco'yu severim. İyi karakterimdir. Arkadaşlar birinci olabilmedik. Verim yoktu. Hem ortaya doş diyecek arkadaşlar. Ben biliyorum. Ben birinci yüklerimizi alalım. 700 vuruyor yani. Çok zayıf vuruyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane adam var. 700 700. Arkadaşlar ama ikinci oldu. Bunun rütbeleri artınca yani onları öğrendireceğim ben. Pimo, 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 Pimo. Arkadaşlar kasabilmedik. Minus 2 kupa eminim. Minus 1 kupa. 2 çıkardı keşke. <laughs> O kadar sevinçli vardım ki arkadaşlar. Bu video like'ları almayı unutmuyorum. Arkadaşlar çok ses çıkıyor mu? Yorum kısmına yazın. Şimdi indi ilkten ölmeyek ya. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar ilkten ölmeyek. İyi şarkıydı bak o sana. Seversin şarkılar. Sen devsin, dev güçlerini zayıflar biraz. Poco gücü, Poco gücü, Poco, Poco. Bir yükümüz var. Tam arkadaşlar. Sen benim arkadaşımı mı öldürdün? Sen benim arkadaşımı öldürdün galiba. Sen galiba benim arkadaşımı öldürdün. Şimdi sana da arkadaş ölümü. Bunları da çıkardık. Bedavadan ölüş arkadaşlar. Bu nasıl iş ya? Bedavadan ölüşler. Can da 5. Arkadaşlar bedavadan kazanıyoruz. Çok pro oynuyoruz değil mi? Sen niye oraya girdin? Kanal. Anne, anne kaç ya. Arkadaşlar 6 kupa. Eminim. 6 kupa. 7 iyi arkadaşlar. Saat 11'e çıkarttık Poco'muzun rütbesini arkadaşlar. Poco bir level ya. <laughs> Poco niye güçsüzsün Poco? İlkimde ben bunlara hepsini ölüyordum şerinden. Şimdi güçlendim. Poco'ları öldürüyorum arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın yeni diyeyim arkadaşlar. Bir maç yeni yaşayacağım. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi anne kaçar kafamız. Sen bana o ıska yere mi vuracak şimdi? Ben Poco'yum, sen ölersin Poco'ya. Poco ne yaptı? Bakmak istemiyorum, minus 3 kupa arkadaşlar. Arkadaşlar bakmıyoruz, bakmıyoruz. Arkadaşlar yeniden oyuna girdik. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim, bu oyunu oynayalım. <laughs> Olmadı bu ilk işler. 10. olmam mı? Zehir ölelim. Hiç kim birbirini Ben böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Oyunu bütün pusa pusa oynayayım mı? Sandıkları kazanayım. Ay yok, ay yok. Arkadaşlar ağaç buladı. Bu çok iyi şey değil mi? Ay yok. Beni öldürdü. 0 kupa arkadaşlar. Arkadaşlar like atmasınız bile. Ben bir tane çekiliş yapacağım. Ona katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.